Elimizden geldikçe sektörün içerisinde olup sorunların ortak olmak istiyoruz. Ama Haberoptik TV sağ olsun bugün bize Center Vision odaklama cihazını aldık. Onunla beraber geldiler. Bizi çok memnun etti, çok da mutlu etti. Çünkü sesimizi duyurabileceğimiz, sorunlarımızı anlatabileceğimiz, sektöre ne kadar faydalı olabiliriz, sektörü gerçek anlamda gerçek konumuna ve değerine nasıl ulaştırabiliriz? Bu konuda yardımcı oluyor. Sağ olsun fikirlerimizi alıyor. Ben internet sitesinden de baktım. Birçok arkadaşımız bizle aynı şeylerden muzdarip, aynı sorunları konuşuyoruz. Şurada derneklere de değinmek istiyorum. Dernekler bizim temsilcimiz diye görmüyorum ben açıkçası. Ben kendimi dernekler bizim temsilcimiz. Niye? Çünkü ben dernekleri senede bir ya aidat alırken arıyorlar. Muhammed Bey işte şu kadar aidat borcunuz var ya da SGK anlaşması yaparken görüyoruz. Onun haricinde internet sitelerinden derneklerin işte SGK'da şu olmuş, bu olmuş onları görebiliyoruz. Gerçek manada birebir bizimle fikir alışverişi yapılmıyor. Ya da bir toplantı yapılıyor mesela falancı yerde sadece böyle üstü kapalı şekilde şurada toplantı var deyip geçiliyor. Ama oraya insanların teşvik edilmesi gerekiyor. Yani bizlerin oraya bir şekilde getirilmesi gerekiyor ve orada herkesin bu sektörü nasıl bir yere getirebiliriz, nasıl oda olabiliriz? Özellikle bizim bu konudaki şeyimiz oda olmamız gerekiyor. Çünkü oda olmadığımız zaman yasalar da, devlet de, SGK'da yani çalıştığımız diğer bütün kurumlar da bizi bir şekilde kale almıyor. Bu açıkça ortada. Sorunlarımızı anlatamıyoruz. Mesela en basiti, şimdi biz karekod olayına girdik. Karekod güzel bir şey. Ben başından beri istediğim bir şeydi. Niye? Sektörün bir değer kazanması gerekiyor. Tamam biz bunları yapıyoruz. Bütün yükümlülükleri yerine getiriyoruz. Yalnız bu yükümlülükleri yerine getiriyoruz ama serbest piyasada, işportada insanlar yakın uzak gözlük alabiliyor. Güneş gözlüğü alabiliyor. Ve bunların yasada hiçbir yükümlülüğü yok. Ama yasalar sadece optik ünvanı olan kişilere uygulanıyor. Böyle bir şey yok. Ve bunu dile getirecek bir dernek görmedim, duymadım takip ettiğim kadarıyla. Yeni yeni son zamanlarda bir şeyler var ama ne kadar yeterli? Tabii bunlar da tartışılır. Ama bizim burada istediğimiz gerçekten bizim sektörümüz bir sağlık sektörü ve biz insanlara sağlık alanında hizmet veriyoruz ve bizim bir Değerimiz olması gerekiyor. Nasıl bir, yani bu değerimiz olması gerekiyor derken müşterinin artık seni bir kale alması gerekiyor. Şimdi bir eczaneden ilaç alırken katkı payı ödemeden ilaç alabiliyor musunuz? Yok, ama bir optikten her türlü şekilde gözlük alabiliyorsunuz. Niye? Çünkü rekabet ortamı içerisinde mücadele etmek için sen de veya diğer optikçi de katılım payı almıyor. Ama sen devlete yaptığın faturada katılım payını devlet senden keserekten sana ödeme yapıyor. Ve bizim bu derecede ciddi anlamda kayıplarımız var.